Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım ve izlemeyi en sevdiklerinizden biri kırtasiye alışverişi ve bence bu alışverişin hakkını verdim. Gördüğünüz koca kolinin içerisinde 1000 liralık kırtasiye alışverişi var. Hemen aldıklarıma beraber bakmak istiyorum. Bu alışverişi kırtasiye deyince aklınıza ilk gelen <laughs> firmalardan biriyle yaptım, Woohoobox. Woohoobox'tan daha önce de bir sürü alışverişim olmuştu. Her birinden çok memnun kaldım. Bebek odası için dahi alternatifler var içerisinde. Sevdiğim yanlarını daha sonradan da kutuyu açarken, içindekilere bakarken söyleyeceğim size. Sadece kırtasiye değil, ev yaşam ürünleri, hatta giyim dahi var arkadaşlar. Böyle olunca ben de hepsini bir arada aldım. Size de içerisinde minik bir sürprizim var. Hemen şimdi beraber bakalım neler aldım diye açalım. Alışverişimi beraber deneyimleyelim istiyorum. Heyecan yapılır. Evet, kolimizi açalım. Güzel güzel sarmışlar, paketlemişler. Evet, içindekilere beraber bakalım istiyorum ama daha fazla taşıyamayacağım. Bir sürü şey aldım. Ben yere koydum, tek tek bakacağım kolide neler var. İlk arkadaşlar şöyle defterler var Woohoobox'ın içerisinde. Siz de okullar tam açılıyorken değerlendirebilirsiniz. Bunlar aşırı uygun fiyatlı ürünler ve gerçekten çok güzeller. Şöyle Van Gogh temalı ve çok tatlı bir defterimiz var. Bu defter çizgili. Bir tane mug'ım var. Şöyle. Dediğim gibi sadece kırtasiye ürünleri yok. İşte bardaklar, tişörtler, taytlar, çoraplar, ışık zincirleri, ya aklınıza ne gelirse o kadar çok alternatif var ki. Zaten Woohoo Shop'un içerisine girdiğinizde çıkamıyorsunuz. Hemen yırtarak açacağım. Bir dakika. Şöyle. <laughs> Şöyle bir bardağımız var. Müthiş değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bir bardakta aldım. Hemen devam ediyorum. Bunu Öykü'nün odası için aldım. Şöyle duvar stickerları bunlar. Oda turunda da beraber görürsünüz. 2 paket aldım bunlardan ve devamı da var. Bu neydi? Bu planlayıcıydı. Evet, şöyle bir duvar için haftalık planlayıcı aldım. Arkadaşlar bu hiçbir şekilde yapıştırıcıya vesaire gerek kalmadan duvara yapışıyor. Siz üstüne istediğiniz gibi planlarınızı yazabiliyorsunuz ve silebiliyorsunuz. Şöyle bir duvar planlayıcısı da aldım. Çok hoşuma gitti. Gerçekten de ihtiyacım vardı. Uzun süredir de istiyordum. Fırsatı değerlendireyim dedim. Evet. Kumbara. Yine uzun süredir istediğim bir ürün bu. Emrah çok yükselecek buna.
Bir kumbara aldım. Einstein amcanın <laughs> bu şekilde evimize de yer etmesini istedim. Şöyle gördüğünüz gibi bir büst gibi ama şu şekilde bir kumbara bu. Gördüğünüz üzere ürünler çok kaliteli arkadaşlar. İki tane priz için sticker'ım var yine. Şöyle. Bunun bir tanesi hediye. Bu da Öykü'nün odasına. Şöyle biliyorsunuz Öykü'nün odasında bolca hayvan temaları var. Bir tane de zürafa oyuncağı var. Onunla <laughs> uyumlu olsun diye prizinin üstüne şu şekilde bir sticker aldım. Burada da kaktüs. Bunu da hediye edeceğim. Evet, bir tane kalem kutu, fakat kalem kutu çanta ama ben makyaj çantası için aldım arkadaşlar. Çünkü boyutu da çok yeterli. Şöyle gördüğünüz üzere pembe bir çanta bu. Kalem kutu için mükemmel. Dediğim gibi makyaj çantası için de oldukça güzel boyutta olduğu için ben sepete ekledim. Kalitesini de zaten görüyorsunuz. Bu çok güzel oldu. Hediye gidecek bir yakınıma. Şöyle sticker yıldızlardan aldım. Bir sürü yıldız var bunların içerisinde. Bir tane yine bu da hediye edilecek. Şöyle bir sticker aldım. B harfi. Bunu da Öykü'ye aldım. Öykü'nün işte hastaneye gidecek aşı karnesiydi vesaire raporlarıydı. Şöyle içerisinde tutarız diye. Ben bu şeffaf dosyaları gerçekten çok beğeniyorum. Çok kullanışlı oluyorlar. Bir tane aldım ben de. Rahat rahat dosyalarını biriktiririz. Şöyle bizim evin çok fazlaca bir ihtiyacıydı bu. Not kağıtları bunlar. Bir sürü var. Şu şekilde çanta şeklinde. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Hemen telefonun yanına vesaire koyuyoruz. Bir şey not alacaksak, hemen işte bir alışveriş listesi bile yapacaksak bunlar çok pratik oluyor. Fiyatları da çok iyiydi. Şöyle bundan bir tane aldım. Bak ben bunun dosyanın içerisine geldiğini bilmiyordum. Çok hoşuma gitti. Yine not kağıtları aldım. Masanın üzerine hemen koy ve bunlar dosyalı gelmişler arkadaşlar. Ben bunlar normal hani kağıt şeklinde, jelatinde gelir zannediyordum. Bu dosyada kullanılır sonrasında. Çok güzel not kağıtları var bu şekilde. Tek tek kağıtlar bunlar gördüğünüz gibi. Ve tarçın için bir şey aldım. İncecik, mükemmel olduğunu düşündüğüm, özellikle köpek sahiplerinde bayılacağını düşünüyorum. Şöyle mama ya da su kabı arkadaşlar. Tarçın için aldım bundan bir tane. Hemen arabaya atacağız. Dışarıda mama verirken ya da su verirken çok iyi oluyor. Bu kadar ince, bu kadar kibar olanını hiç görmemiştim. Çok hoşuma gitti. İyi ki bunu almışım. Hatta bir tane daha sipariş vermek isterim. Şöyle incecik gördüğünüz üzere ve içi silikon olduğu için de hemen böyle koy. Sonra da böyle kapat. Tekrar çantaya ya da işte arabaya at. Böyle. Yine Öykü için bir tane sticker'ım var.
Ve yine hediye edeceğim şöyle bir mermer desenli sticker'ım var. Bunlar bilgisayarın arkasında olabilir, mobilyaların üzerine olabilir, nereye isterseniz. Hemen defterlerden devam edeceğim. Süper defterler aldım arkadaşlar. Bunlar kareli defterler. Gördüğünüz gibi. Yine Rick and Morty dizisinden şöyle Einstein'a uyarlamış çok tatlı bir defterim var. Kareli 2 adet defter bu. Harry Potter temalı şu şekilde bir not defteri de aldım. Şöyle gördüğünüz üzere ve Öykü'ye çanta aldım. Açıkçası ben bu çantayı arkadaşlar bebek arabasına takmak için aldım. Çok kısa dışarı çıkacaksam koca çantayı taşımama gerek olmaz diye düşündüm. İçerisine işte bir tane bez atarım, bir iki tane mamasını koyarım, ne bileyim işte emziğini falan koyarım. Bebek arabasını asarım, çok daha kolay taşınabilir diye düşündüm. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar ya. Sürekli aynı şeyi söylüyorum biliyorum ama gerçekten öyle. Siz de görüyorsunuz. Bunların tabii ki zibilyon çeşidi vardı. Harf harf olanlar vardı. Üzerinde başka temalar olanlar vardı. Ben bizim kız için bunu tercih ettim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bunu Emrah için aldım. Yine bir ev yaşam ürünü. Bunu Emrah kullanıyor bu arada. İnanılmaz memnun. Hemen yedeğini de aldım. Bunu tüm yakınlarınıza, eşinize, dostunuza almalısınız. Tıraş olan beyler için ve bence hanımlar için de bir şey. Neden diyeceksiniz? Bunu şu şekilde takıyorlar. Şuradan da aynaya, şu iki yandan da tutturuyorlar arkadaşlar. O kadar rahat oluyor ki hiçbir şekilde işte sakal oraya buraya bilmem ne gelmiyor. Bu bizim için de bence önemli çünkü temizlemek de durumunda kalmamış oluyoruz diye düşünerek size de tavsiyemdir, buna mutlaka bakın. Hemen hızlıca devam ediyorum bir tane dosyayla. Yine bir Oğlak Burcu bir şeffaf dosyamız var. Kalemlere geçeceğim. Woohoobox'ın en sevdiğim, en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi de çeşit çeşit mükemmel kalemler, silgiler. Çok çok güzel oluyorlar gerçekten. Ben de şöyle bir hem silgi hem kalem tıraş aldım. Kalem aldım. Yine bu şekilde bir kalemim var. Temalı denmez de bunlar artık ne derler bilmiyorum. Daha şık olan kalemlerden de aldım. Hemen göstereceğim. Şu etiketini çıkartayım. Bir tane böyle deniz kızı gibi. Bana deniz kızını anımsattı. Şöyle bir kalemim var ve çok daha rahat tutmaya yarayan şu şekilde yeşil bir kalemim var. Bu uçlu kalem, bu da tabii ki tükenmez kalem. Bunu araba için aldım arkadaşlar. Artık arabada biliyorsunuz ki arka koltukta <laughs> gidiyorum. Şu şekilde arka koltuğuna, hani arka koltukta ön koltuğun arkası vardır ya, <laughs> öyle işte. Buraya takıyorsunuz. İsterseniz ıslak mendil, isterseniz kolonya, maskeler. Şöyle bir organizer bu.
Bunu da hemen sepete atmıştım. Bence bayağı iş kolaylaştıracak. Ya özellikle şöyle oluyor. Hemen bir hızlı mesela 2 dakikalık markete uğruyorum, tamam mı? Tekrar geldiğimde hemen bunun içerisine o cüzdanımı, telefonumu atarım. Nerede işte koltuğa mı geldi, oraya mı geldi, buraya mı geldi derdi yok. Bunu bayağı beğendim. Şuraya da bir kağıt peçetelik koymuşlar. Buraya ıslak mendil koyacağım ben. Şu şekilde bayağı bayağı da bir gözü var arkadaşlar. Hemen hızlıca başka bir not defterine geçmek istiyorum. Çok şık buldum bunu. Ben böyle noktalı ürünleri de gerçekten çok seviyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi içi de çok tatlı bir not defteri var. Kalpli yapmışlar. Şuraya bir kalp bırakmışlar. Bunu da hemen sepete attım. Ve bu sefer kalem kutuyu kalem kutu için kullanmak üzere şöyle bir neon kalem kutu aldım arkadaşlar. Hemen bunu da ekledim. Böyle silinmesi vesaire de kolay oluyor bu tarz ürünlerin. Bunlardan da renk renk vardı. Pembesini seçtim ben. Hızlıca devam edeceğim. Buna çok şaşıracaksınız bence. Çünkü mutfak ürünleri de vardı. Şöyle, bu hem bir kesme tahtası hem de şöyle içi gördüğünüz üzere açılabilen bir yıkama kısmı, yıkama aparatı gibi bir şey diyebiliriz buna. İçine örneğin su doldurup şu tıpasından da açabiliyorsunuz. İşte burada yıkayıp hemen alıp kesme tahtası olarak kullanabilirsiniz. Tamamen kapandığı için de biliyorsunuz işte dümdüz oluyor, demin gördünüz. Hiç de doğru düzgün yer kaplamaz diye düşündüm. Bunu da bence çok güzel bir alternatif olarak hem kendi evinize alabilirsiniz hem de hediye olarak değerlendirebilirsiniz. Hem size göstermek istedim hem de ben almak istedim. Beğendim. <laughs> Son iki ürüne sıra geldi. Bir tanesi sizin. Şimdi şöyle bir seyahat seti aldım arkadaşlar. Seyahatte işte bavulun içerisine bilmem ne ayakkabıları koyarsın. O ayakkabılar için poşetler ararsın bilmem ne. Hiç gerek yok. Şöyle bir sürü işte botlar için vesaire olabilir. Sadece ayakkabı için de kullanmak tabii ki durumunda değilsiniz. Boy boy içerisinden bir sürü bu şekilde poşet çıkıyor. Hatta bizim minikler için bile var arkadaşlar. Şöyle içerisinden bir sürü dediğim gibi adetle poşet çıkıyor. Bunlardan aldım. Güzel olabileceğini düşündüm ve son ürüne sıra geldi. O da sizin için. Kırtasiye dediğinizde en çok sevdiğiniz şey bu Sharpie setler oluyor galiba. Ben de sizin için bir tane satın aldım. Hiç bunu açmayacağım. İçerisindeki renkler şu şekilde, aslında açalım mı? Hadi bir açalım ya, sonra kapatırız. Ya şurayı soydum, keşke açmasaydık. Neyse dur.
Artık kusura bakmazsınız diye tahmin ediyorum. Bunu arkadaşlar kanalımdaki bir sonraki çekiliş videosunda bulacaksınız. Çünkü sadece bunu hediye etmek istemiyorum. Birkaç şey daha koyup size hediye etmek istiyorum. Bir tanesi de bu olacak. Bu yüzden şu anda hemen kanalıma ücretsiz olarak hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de zili de açın ki yeni videolar yüklendiğinde hemen haberiniz olmuş olsun. Şöyle bir set aldım sizin için. Sharpie'leri çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum. Su geldi, bilmem ne oldu, aman aktı, aman koktu. Kesinlikle yok arkadaşlar. Çeşit çeşit renklerde seveceğinizi düşünerek hemen bunu da aldım. Daha fazla, daha fazla kurcalamıyorum. Renkleri de çok beğendim. Özellikle şunun için bayağı yükseldim. Ama siz güzel günlerde kullanın. Benim için çok daha mutluluk verici. Dediğim gibi çekilişlerden haberdar olmak için hemen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şurada da Instagram adresimi görüyorsunuz. Oradan da size sürekli haber vermiş, hediyeler ulaştırmış oluyorum. Şurayı tekrar yapıştıracağım. Evet, sizin için de kapattım. En sevdiğim kırtasiye ürünleri içeren siteden Woohoobox'tan alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Umarım sizin için de fikirler olmuştur. Siz bunların içerisinde en çok hangisini beğendiniz? Lütfen bana yorumlarda yazın ya da site içerisinde mutlaka Sevgi şunu da al dediklerinizde yazın. Özellikle tarçın için bir tane de su kabı belki sipariş vermek isterim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sürü öpücük. Hoşça kalın.